Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem bereketinizin açılması için bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın, bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı aracılığıyla çıkartın ve daha sonra çantanıza koyun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyinizin açıldığını göreceksiniz ve bunun çok büyük faydası olacaktır. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz ve özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.